Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Batu'yla eFootball 24 ekip moduna hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin Batu.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın hacım?
Abi iyiyim çok şükür, sen nasılsın?
Sağ olasın, ben de iyiyim gençler. Boom direkt örneklerimiz geldi. Görmüş olduğunuz gibi artık bildiğiniz üzere ta geçen hafta çıktı. Mobilde de, PC'de de, PlayStation'da da, Xbox'ta da online oynayabiliyoruz ekip modunu. Biz de bugün Batuhan'la başka ekiplere karşı oynayacağız. Batuhan, kaç like bekliyoruz?
Abi bak geçen biz bir like istedik. Emrecan gelecek dedik. Burada dedik Emrecan'ın cıbıldak getireceğiz dedik. O like gelmedi. Biz de like'ı düşürmüyoruz. Tam aksine arttırıyoruz. Abi <laughs> 50 bin like istiyoruz bugün.
Gençler 50.000 like gelirse Batuhan Emrecan'ın evine gidip oradan getirecekmiş onu.
Evet.
Bu kadar net konuştu. Yorumlara da sizler de oynadınız mı? Hoşunuza gitti mi? Neymar'da hangi aşamadasınız yorumlara yazın bakalım. Penaltı hiç kaçırdınız oldu mu? Batu sen hiç kaçırdın mı?
Ben yok attım abi. İki penaltı attım.
Gençler ben hep sağa yukarı vuruyorum. Nedense hep tutuyor. Şimdiye kadar ben de hepsini attım.
Aşağı vuracaksın, aşağı köşeye sert. Sonuna kadar dolduracaksın.
Bilmiyorum, ben hep yukarı sağa vuruyorum. Şimdiye kadar 4'te 4 yaptım gençler yakında. Hatta belki bu video geldiğinde Neymar'ı çoktan almışımdır. O gelince Emrecan'la güzel bir challenge yapacağım. Başta da görmüş olduğunuz gibi gençler, bugün sadece kaymak serbest challenge yapıyoruz. Yani oyunculara müdahale etmeden sadece kayarak topu alıp kazanmaya çalışacağız. Çok zor bir challenge'ımız var.
Bol bol kart göreceğiz.
Bak,
Çok kart göreceğiz bence.
bence biz önden kayar hiçbir şey vermez. İnşallah şu Japon hakem gelir, hiçbir şey çalmayan.
O şey mi? Durdurmuyor mu oyunu? Hiç çalmıyor mu?
Aynen, o bir tane hakem var. Böyle sarı veriyor, hiç durdurmuyor ya da hep uyarıyor. Ve gençler rakiplerimiz de 2-2.
Rakiplerimiz
Oo valla manyak bir ikiliye benziyor. Chivas 92, Chivas 59 bin.
abi yani isimler bile aynı. Bunlar biraz bence bilenmişler gibi.
Bunlar bir ikili Dream Team gibi duruyorlar gençler.
<laughs> Evet.
İşimiz zor gibi, bakalım neler olacak. Ve gençler oyuncularımız geldi, görmüş olduğunuz gibi.
Oo.
Oy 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 oy, yine çok tatlı çok güzel oyuncular geldi.
99 Messi.
O Messi 105.
Aa evet evet. Kadroda 105 değil mi?
Gençler Çeh, Beckenbauer, 105 Messi, Ferdi, Haaland, Neymar'ımızı vermiş, Rui Costa, David Villa, Batuhan, Devri, Carvajal, Trossard, Saka. Çok tatlı bir takım kuracağız.
Evet.
Bakalım rakip. Batu, buradaki en sevdiğin kart hangisi?
Abi benden sağ bek Carvajal.
Tamam.
Senden de abi şöyle bakayım. Çeh ama kasklı hali.
<laughs> Gençler bizimki daha o kafası yarılmadığı hali, kaskı yok.
Aynen.
Ve gençler görmüş olduğunuz gibi bizim takımımız bu şekilde. Neymar, Rummenigge, Haaland, Messi, Nunes, Bellingham, Nuno Mendes, Ruben Dias, Beckenbauer, Carvajal ve kaleci Che. Çok tatlı, çok güzel bir takımımız var. Ve rakibimizin takımı Mbappe, Barbosa, Saka, Musiala, Scholes, Rice, Pavard, Mateus, Rüdiger, Dumfries ve Oliver Kahn. Onların takımı da çok güzel.
Abi sol bekleri zayıf. Sol bekleri yani bizim sağ tarafımız oluyor. Sağ kanattan devam. <chuckles> Aynen.
Oradan yardıracağız bakalım Batu'nun dişiyle ya da onlar bize yardıracak. Bizim çok büyük bir challenge'ımız var. Bakalım. Ve gençler evimizde oynuyoruz. Mükemmel bir atmosfer var görmüş olduğunuz gibi. Şaplak yuvası ağzına kadar dolu. Bugün burada bu efsane challenge'da win almak istiyoruz. Haydi bakalım.
Haydi abi. Şimdi şöyle abi oyunu kuralım.
Allah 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 Allah. Oh be, iki kişi ne kadar rahat ya.
Değil mi?
Geçen hafta bir de şey oluyordu ya, tanımadığımız biri.
Evet. Üstüne tanımadık biri.
Artık iki kişiyiz.
Artı bir de odanın dolması için biraz uğraşıyorduk.
Aynen öyle. Şimdi Nunes.
Aksilikler oluyordu.
O da bıraktı. Neymar, Rummenigge geçmedi be.
Ay güzel.
Şuradan alırım.
Sadece kayarak yapıyoruz abi.
Aynen.
Sadece kayıyoruz.
Oh. <laughs>
<chuckles>
Yavaş hocam. Daha ilk pozisyondan sarı verirsin.
Ama bir daha bizim işimiz var abi bugün.
Oho, yandık biz valla.
Biz var 3-0 hükmen.
Harbi yandık, bu ne la? Dikkat pas verecek gibi. Beckenbauer vurdu kafayı. Selamünaleyküm diyoruz. Sakin. Batu böyle önünde dur. Ne bas ne kay.
Tamam abi.
Şöyle dikil. <laughs> Hayır.
<chuckles> Öldü geçiyor başta.
Ah tamam.
Tamam o bize attı zaten.
Güzel. Gençler olayımız o. Biraz önünde dikileceğiz. Oradan bir kayacağız falan.
Aynen.
Batu sen de Emrecan'ı geçtin la.
Kırmızı verebilir abi. Arkasını döndü. Heh.
Oo sakin ol.
Abi dakika 7.
<laughs> Gençler Batu ağız burun giriyor.
<chuckles>
Adamın aradığı, beklediği challenge buymuş.
Abi challenge'a sadık kal. <chuckles> Sonunda. <chuckles>
Evet önünde dikiliyoruz. Hayır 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 hayır. Bak faul almaya çalışıyor bunlar da ha.
Abi vuracak.
Bu ne ayakla?
Bunlar anladı mı challenge?
Bizi var ya, bizi noob sandılar.
<chuckles>
Diki böyle kaymamızı bekliyorlar. Kaleci. Aslanım benim.
Güzel. Peter Cech. Haydi oğlum.
Haydi çe. Şimdi upuzun gönderdik. Neymar bir daha indiremedi.
Orta sahayı geçemiyoruz bu arada.
Hadi o Messi al o topu abim.
Sarı kartı var. Hah, kendisi hata yaptı.
Helal lan Messi. Şimdi Batuhan'da ben de aldım. Şöyle bıraktım.
Çok güzel paslar.
Bir pas daha. Haydi hocam.
Allah'ım Brezilya. Hoca.
Hocam kimde, bende mi iş?
Hayır.
Lan be. Faulü niye vermedi ya? Nuno Mendes.
Abi ben de anlamadım.
Uç oğlum. Uçamadık.
Şimdi abi kayma zamanı mı? Kayma zamanı mı?
Yo, önüne dikildim. Çarptı bize. Güzel.
Tamam.
Neymar indir oğlum. İndiremedik. Bizde o. Helal. Messi. Şimdi şurayı gördüm.
Abi koydu.
Kaçıyorum. Çok güzel top. Rummenigge yukarıyı gördüm.
Gol geldi.
Ve gol!
Gol geldi. İşte budur.
İşte budur abi. Takım oyunu budur.
Tarih yazıyoruz Batu'yla.
<chuckles>
Sadece kayarak aldık topu ve golümüzü attık. Alkış baba alkış. Çiva sen niye gülüyorsun oğlum?
Çok iyi be.
Ve gençler 1-0 yapıyoruz. Tarih bunu da yazar. Helal Batu, çok iyiydik.
Ha, devam devam devam. Atacağız, bir tane daha atacağız.
Allah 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 Allah. Allah Allah Allah. Oh.
Şimdi kayıyoruz. Haydi kaydık aldık.
Evet, çok güzeldi. İşte bu kayışlar. İşi koparacak.
Devamı gol olacak.
Devam kaç. Haydi oğlum.
Abi gidiyorum.
Git yardır ya da vur ya da istediğini yap. Haaland. Tokatlamadı bile lan.
Uzandı, eline aldı orada yani.
Vay ayı vay. Ben de o. Çok iyi. Hadi be. Biz de kapatalım. Haaland. Bıraktım.
Çok iyi.
Hadi Rummenigge. Rummenigge koparttı topu.
Abi aldım. Abi aldım. Abi yukarıda.
Rummenigge. Neymar vuruyor ve Oliver Kahn.
Hayır, hayır.
Ya Neymar'cım oldu mu Neymar? Oldu mu Neymar?
Ne?
Ve gençler ikinci yarı başlıyor. Bir gol daha attığımızdan çok rahatlarız. Ama dikkatli olmamız lazım çünkü sadece kayacağız.
Bir gol daha atacağız abi.
Hop. Allah ıska.
Hayır.
Hayır.
Orada bir faul vardı ama bence ya bize.
Jesus golü atıyor gençler. Çok vahşi başladı ikinci yarı, olamaz böyle bir şey be. Bala bak be.
Orada bir faulümüzü vermedi gibi.
Güzel tatlı bir gol geldi. Kötü kaçırdık rakibi şurada.
Bak şurada bir şey düştü.
Keşke kaymasaydım şurada.
Birisi düştü bizden.
<laughs>
<chuckles> Sen bana kaymışsın. <chuckles> Ben de faul bekliyorum.
Ben seni indirmişim. Orada gençler çocuk beni pazara gönderdi. Keşke kaymayıp sadece önünde dursaydım ama sağlık olsun. Şimdi görecek onlar baba.
Sarı kartları çıkarsak mı acaba oyundan?
60'ta çıkaralım. Çok güzel önüne girdim.
Tamam.
Nunes. Pasımızı verdik şimdi.
Abi alır giderim. Alır gittim.
Helal.
Çok iyi.
Ben de oynadım.
Çok iyi abi.
Haydi Batu.
Hayır.
Ay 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 ay, inanılmaz bir gol kaçıyor aga be. Aga be aga be aga be.
Atacağız atacağız.
Aynen.
Ön direğe koştum ben şöyle ne olur ne olmaz.
Şimdi uzat arkaya.
Gol mü?
Oy!
Oo.
Oliver.
Çok iyi çıkardı.
Bir korner daha. Oha bu sefer bizde. Geliyorum Haaland'la. Arkaya doğru uzatacağım sana.
Gel abi.
Direkt vur.
Tamam.
Evet güzel orta. İndirdim. Kimdi lan?
Vay, kimse dokunamadı.
Lan oğlum nasıl kimseye gelmez. Gençler biz sarı kart olan oyuncularımızı değiştirdik.
Daha rahat kayacağız.
Oyuna De Vrij girdi. Rui Costa girdi. David Villa girdi. Hadi lan. Hadi be. Selamünaleyküm.
Bir geçse var ya.
Yetişemedim. Kapat kapat kapat. Pas yollarını kapat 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 kapat. Selamünaleyküm kardeşim.
Sarı kartlarımız yok. Rahat. Abi yine beni kestiler. <chuckles>
<laughs> Seni öldürdüm orada ya.
<chuckles> Ümit abi katil.
Haaland indir oğlum. Oha hocam Rüdiger üstümüze çıkıp takla attı be.
Hoca verdin. Bravo. Abi başladım hemen. Çok iyiyiz be.
Ayıya bak.
Kaçtım. Çok güzel ama Neymar oraya koşacak da.
Biz de göreceğiz. Bir hata gelir mi? Bir dakika şöyle bir.
Allah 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 Allah. Allah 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 bizde o.
Helal be.
Çok güzel. Bellingham kesti. Pasımızı verdik. Neymar. Ben de hemen oynayacağım. Haydi Rummenigge gidersin.
Abi süper.
Rummenigge. O hocam.
Ah sana attım. Geçse var ya abi.
Hocam nasıl?
%100.
Bizde.
Ah.
Tamam. Çok güzel. Haaland. Oynayacağım hemen ama geçmedi.
Haaland topun yanından koşuyor Haaland ya.
Güzel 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 güzel. Sen de. Çok güzel.
Abi çok iyi geliyoruz.
Pas yollarını mükemmel kapatıyoruz. Pasımızı verdik Neymar. Ben de gördüm seni.
O da güzel.
Erling Haaland.
Orta gelecek.
<laughs> Sağ yetmedi.
Haaland.
Oyuncu al. Aa, uzun oynayacak şuraya.
Şunu.
Bizde o.
Bizde abi.
Şuraya gördüm seni.
Abi süper.
Hadi lan.
Hadi.
Bizde mi yine? Çok güzel.
Bizde tabii ki abi.
David Villa al oğlum onu. David Villa. Lan oğlum adamla tokuşup topu kaybediyorsun.
Ah be oğlum.
Ezik ya. Oh kaçırdım.
Tehlikeli geliyorlar. Çok kalabalık geliyorlar.
Tamam kapattık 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 kapattık.
Hayır. Çok kalabalık, çok kalabalık, çok kalabalık.
Kay. Çok güzel kaydın orada. Takip ediyorum. Kaymadım. Oo.
Bravo.
Gençler sadece koşarak yanında topu aldım valla.
Bravo.
Oy, ulan var ya canımız çıktı be. Orta geliyor. Devri.
Evriş. Taze kan.
Hadi beyler hadi beyler hadi beyler hadi beyler hadi beyler. Ulan nasıl kesemedim orada. Çok güzel Batuhan be.
Bravo bize.
Haaland indir oğlum.
İndirir mi? İndirir tabii ki.
Çok güzel kaçtım.
Koşar bir de. Hayır, çok arkasını döndü. Ha tamam.
Yo yo aldım aldım. Ben de gördüm. Lan o nasıl bir pas? Haaland ya.
Resmen üfledi topa.
Haaland ya. Ve gençler son oyuncu değişikliklerimizi de yaptık. Oyuna Saka'yı aldık. Rummenigge çok yorulmuş. Bir de orta saha aldık.
Daha değişiklik hakkımız kalmadı.
Hadi Batu. Bak hücuma aldılar takımı. Kontrayla yakalayacağız bunları.
Yakalayacağız, yakalayacağız abi.
Orta geldi.
Bizim de taze kanlarımız var.
İndir Carvajal. Güzel indirdik.
Abi süperiz.
Şimdi Saka. Oyna oğlum gelişine hocam. Faul yok mu? Hocam anca bir onlara çal zaten. Oy.
Abi yemin ediyorum penaltı olacaktı az daha.
Lan. Diksene Mendes.
Yemin ediyorum penaltı yaptırıyordum az daha.
Oy. <laughs> Orada üstüne koşsaydı belki aldıydı penaltıyı biliyor musun?
Ah. Abi evet işte. Adam Allah'tan gelmedi bana doğru.
Aldım onu.
Abi indirecek.
İndir hadi.
Eminim indirecek arkası. Neyi indirecek?
Ay arkanda Ayı Rüdiger var. Nasıl indirsin?
<laughs>
Aldım. Şurayı gördüm.
Süper gördün. Haaland gider mi?
Var.
Gider bence.
Güzel gider. Ama nereye kadar? Kaç.
Aynen aynen onu yapsa yeter.
Hadi be.
Ah.
Allah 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 hop. Hadi beyler.
Sarı karttı.
Takip edin şu noob'ları. Kapat lan orayı. Helal lan Batu.
Abi süper.
Hadi şimdi kaçın. Şurayı gördüm. Çok güzel, kendim vur.
Çok iyi gördün. Offside yok.
Gördüm. Vur. Yes!
Abi bizdeyiz be. Bizdeyiz. Bizdeyiz.
Oha! 89!
<laughs> Herkes sahaya girdi.
89! Ağlayın diyoruz, ağlayın.
Herkes sahaya girdi.
Ağlayın. Ağlayın oğlum. Ağlayın diyoruz.
Malzemesine kadar sahaya girdi.
Oha gençler, Batuhan'la tarih yazıyoruz. Dakika 90. <laughs> Mükemmel paslaştık. Mükemmel bir şov geldi. Oha! Allah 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 Allah. Oy! İzletin oğlum. Biz sizin golü izlettik lan.
Evet ya bu arada.
Çiva ezikleri sizi. Direkt kay, indir onları Batu. Ah bizde.
Abi bundan sonra full kayıyoruz.
Tamam artık süreye. Gördüm seni.
Çok iyisin.
Gidersin. Hadi be, ben de yine.
Ah.
Offside'dayım.
Haaland. Haaland.
Tamam. İndirdim. Kay kay direkt indir. Ben de o.
Girdik araya.
Tamam. Şurayı gördüm.
Hata yapacak. Hayır yapmadı.
Hocam bitir.
Dur abi daha var.
Aman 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 Carvajal. Vur oğlum. Hadi lan.
İndireceğiz, indireceğiz, indireceğiz.
İndir indir indir. Kapat orayı. Kapattım.
Helal sana.
Dik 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 dik. Uy.
Diktim, diktim.
Hocam bitir ve maç bitiyor.
Bitti, bitti.
Oha be. Çocuklar var ya, şu challenge yaptığımı bilseler utanırlar abi.
Sonunda.
<laughs>
Evet. <chuckles>
Ve gençler Batuhan'ın şanslı şapkası geliyor. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu. İyi günde kötü günde vermiş. Nereye giderseniz gidin anlaşmazlık sizi bulur. Vay be, Batuhan sana altın şey verdi.
Evet, iyi günde kötü günde.
İlk kan gol avcısı, hava hakimiyeti, araya girmeci ve maestro. Gençler görmüş olduğunuz gibi kayma, sadece kayarak bile savunmada döktürdüm. Oy oy, onlara ne vermiş? Pas alıcı, yer tutucu, gol avcısı, maestro, top sürme ustası, hava hakimiyeti.
Top sürmeden çok almış.
Görmüş olduğunuz gibi gençler 1100, 1026, 1400, 1100, Chivas 59.000 çok iyi oynamış. Ne yaptı ben anlamadım yani. Çok da iyi oynamadı.
Abi top sürmüş işte. Top sürmeden almış puan.
<laughs> Düellosu 600.
<chuckles> Düelloları almış.
Aynen oralardan en çok oralardan yandırmış. Önde baskı, arkadan baskı falan. Defansıyla götürmüş ama gençler bizi ilgilendirir mi? Biz sadece kayarak oynama challenge'da adamların önüne koşarak, dikilerek ve onları indirerek 2-1 kazanmayı başardık.
Değil mi? Challenge'ımız var. Son dakika golüyle. Bir de.
Aynen ve böyle bir challenge'da sadece adamlara 5 şut çektirmişiz. İnanılmaz. Görmüş olduğunuz gibi tarih yazmaya devam ediyoruz. Haftaya nasıl bir challenge yapalım yazın bakalım yorumlara. Challenge'larımızı her kazandığımız hafta challenge'larımızı zorlaştıracağız. Kaybettiğimiz haftada da biraz daha kolay challenge'lar yaparız.
Evet.
Batuhan artık haftaya kaleciyle maleciyle forvette ne yaparız? Neymar'a kaleyi mi alırız bakarız artık. <laughs> Veya stopere Haaland, Messi falan böyle bir şeyler mi yaparız?
<laughs> Düşüneceğiz bir şeyler. Yorumlarda da bekliyoruz tabii ki.
Gençler belki stoperde en kısa oyuncularımızı falan oynatırız defansta.
<chuckles> Evet.
Bakalım çok çılgın challenge'lar yapacağız. Siz de challenge fikirlerinizi yorumlara yardırın. Batu ellerine sağlık hacım.
Eline sağlık abi.
Gençler buraya koyduğumuz videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.